Multidisipliner yaklaşım çok önemlidir. Neden derseniz burada amaç büyüme hormonunu ve IGF-1'i normale indirmek, yaş grubuna indirmek. Daha doğrusu şöyle, yeni kabul gören kılavuzlara göre IGF-1'i normalin üst katının 1.2-1.3'üne indirsek yetiyor. Şeker yüklemesinde de büyüme hormonunu belli bir seviyeye ve şeker yüklemesi olmadan belli bir başlangıç sabah büyüme hormonunu da belli bir seviyeye indiriyoruz. Ve tümörün büyümesini durdurmaya çalışıyoruz. Bunu bir ekip olmadan yapamayız. Çünkü bu ekibin içinde cerrahlar var. Bu ekibin içinde endokrinologlar var. Bu ekibin içinde anestezistler var. Bu ekibin içinde patologlar var. Bu ekibin içinde radyologlar var. Burada hemşireler var. Burada radyoterapistler var. Burada sağlık personeli var. Gördüğünüz gibi bu bir ekibin işi. Ve koordinasyon içinde çalışılmazsa bu hedefe ulaşmak zor.